Sultan ikinci. Abdülhamid Fatih'in kabrinin açılmasını emretti. Tarihçi Murat Bardakçı'nın aktardığına göre bin sekiz yüz doksanların sonunda İstanbul'da günlerce süren yağmurlar Fatih semtini sular altında bırakmıştı. Tam bu dönemde halk arasında aynı rüya yayılmaya başladı. Fatih Sultan Mehmet rüyada görünerek "Boğuluyorum, beni kurtarın" diyordu. Sultan ikinci. Abdülhamid bu söylentileri ciddiye aldı. Hemen Fatih ve Aksaray taraflarının itfaiye kumandanı Mehmet Paşa'yı çağırdı ve yanına amcası Sultan Abdülaziz'in damadı Şerif Paşa'yı da verdi. Paşalar türbeye gidip mezarı açacak, naaşı kontrol edecek ve saraya rapor vereceklerdi. Ancak gitmeden önce ikisine de göreceklerini asla kimseye söylemeyeceklerine dair sıkı sıkı yemin ettirdi. Sanduka kaldırıldığında altında naaş yoktu. Demir kapak açıldı. Merdivenlerden dar bir koridora inildi ve küçük bir odaya ulaşıldı. Odanın ortasında mumyalanmış halde Fatih Sultan Mehmet'in tabutu duruyordu. Şerif Paşa'ya göre Fatih'in yüzü Bellini'nin ünlü tablosundaki gibiydi. Paşalar bir süre dua ettikten sonra tabutu kapattı. Sırtlarını dönmeden geri geri çıkarak yukarıya döndüler. Kapağı kapatıp sandukayı yerine koydular ve saraya gidip durumu Abdülhamit'e bildirdiler. Padişah sellerin Fatih'in naaşına zarar vermemiş olmasından memnuniyet duydu. Türbede her şeyin olduğu gibi kalmasını emretti ve gördüklerinizi unutunuz diyerek uyardı. Bu olay Şerif Paşa'nın bin dokuz yüz kırklarda İbnülemin Mahmut Kemal İnal'ın konağındaki bir sohbet meclisinde anlatmasıyla ve bir tarih dergisinde kısa bir şekilde yayımlanmasıyla gün yüzüne çıktı.